You you want some? One bite. One bite. Okay, one bite. Yeah, man, no problem. Um.
What is this?
Ben büyüdüğüm zaman aya uçmak istiyorum.
Büyümene gerek yok.
Aman tanrım, kocaman uçan koyunlar.
Evet sevgili izleyiciler, yine bir Ramazan ayında iftar çadırındayız. Büyüklerimize saygı, küçüklerimize sevgi göstermek zorundayız. Ağzına sıçtığımın çocuğu.
Ben gidiyorum. Aa! Ben kalıyorum.
Bu kadar tatlıyım A Q. Ben kendimi ezdirtmem, tamam mı? Adam olacaksınız. Kafana silah sıkmamı ister misin ya da kendime sıkarım. Siyle kavgalıyım. Lütfen yazmayın. <laughs> Lütfen benimle adam akıllı sev olacak var mı? Hiç sev olmayacaksanız gel. <laughs> Ha sen beni nasıl yeneceksin ki? <laughs> Ha sen beni nasıl yeneceksin ki? Bu ne ya? Deviant. Bu neymiş?
La bak bana el artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuğu.
Hey gidi karade. Ne bakıyorsun lan yaprağım? Çağatay koş!
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, oh how you do me, what the freak was that?
Merve benimle çıkar mısın?
Bu çok klasik ya.
Seni seviyorum, benimle olur musun?
İyi, bu da çok eskidi.
He. Seninle aynı evin klozetine sıçalım mı?
Oha evet.
He? Allah senin belanı versin Merve.
Karantinadayız. Güzel geçiyor. Duvarlarla bakışıyoruz arada sırada. Mesela geçen bir duvarla bayağı samimi olduk. Hashtag
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttim derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor. Sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın?
Aa, anne tarifte yağı kızdırın diyor. Bir saattir küfrediyorum, hiç kızmadı.
Mother trucker, dude. That hurt like a butt cheek on a stick.
Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı.
Ho ho ho! Ben vampirim. Vampir mi? Yani kanını emmeye geldim. Woohoo! Yani sen şimdi benim kanımı mı emücükleyeceksin? He, emücükleyeceğim he. Ulan Türkiye'de adam akıllı vampir bile olunmuyor be. Allah sizin belanızı versin. Ya bela okuma, nereye gidiyorsun? Daha boynumu emücükleyeceğim.
İlk defa mı köfte patates yiyorsun sen?
E kızım Allah Allah, demek ki orada et alamıyorlar ya. Hindistan orası.
Et mi, ne eti bu? Dana eti yavrum. Yağsız tarafından ama.
Ne oluyor ya? Ne oldu ya? Vejetaryen falan mı acaba?
Ay ay!
Ne oldu be?
Tanrısını yedirdik çocuğa.
Aha seni seçtim. Karabasan babaanne saldır. He? Şimdi ne yapacaksın?
Korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere tıktı, kendisi ülke ülke geziyor.
Sana ne lan yalak.
Dünyanın bir diğer ucuna da gitsen her köşeyi döndüğün yerdeyim.
Yazık kafana.
It's my first night out with you. Treat me right and buy me shoes. Let me be your fantasy. Play with me. I wanna be your girl. Just give me some time, I'll be ready. Do my makeup, bathe in my perfume.
on sekiz yaşında değilim ve içki içiyorum. Babam izlemesin bu videoyu lütfen. Lütfen. Kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın. Babamın gözüne çarpar der. Bu çocuk niye böyle şeyler içiyor der. Alkolik mi lan bu der. Tövbe estağfurullah.
Çık git lan. Çık git. Puh, yuvan yıkılsın amına koyduğumun evladı. Yıkık orospu çocuğu.
Ver oğlum müziği.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolümü hazırlanayım.
Brandon, o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Dünya dönüyor.
Baban da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Babam da mı dönüyor?
Mi amor. Papa. Niño.
Bueno.
Beni hayvanat bahçesine götür. Yan odada abinin arkadaşları oturuyor, git onları izle. Ya baba, ben gerçek hayvan istiyorum. Bak samimi söylüyorum, abinden daha gerçek bir hayvan bulamazsın.
Bu adam çok tehlikeli görünüyor. Ne yapacağız? Bunu bana bırak. Gel bakalım serseri. Dans edelim.
Akıl olsa kafasında saç olurdu.
Doğru diyor.
O gözler, o kaşlar, bal gibi dudaklar. Yedisi rezil, kalbim duracak şimdi.
Melisa! Melisa! Çekirge kocaman. Evde. Gel. Kanka sopa gibi bir şey vur indirelim. Hadi. Zıplarsa ben ağlarım. Sopa bul, bir şey bul. Ya uyurken gelirse yanımıza. Uyurken yanımıza gelirse. Nasıl öldüreceğim ben tek başıma salak karı.
Şimdi ananı laciverde boya.